Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şöyle güzel bir kurabiye tarifi vermek istiyorum. Bayatlamayan, e, evdeki malzemelerle yapabileceğiniz çok basit bir kurabiye. E, yapıp kavanozunuza koyup arkadaşlar e, rahatlıkla tüketebilirsiniz. Üstünün desenini de kakao ile yaptım. Onu da videonun içinde göreceksiniz zaten. Evet arkadaşlar, şimdi dilerseniz videomuza başlayalım. Şimdi hamurum için şöyle yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Ben margarin kullandım. Şöyle bunun üstüne bir tane yumurta ilave ediyorum. Ve yarım çay bardağından çok az fazla, yarım çay bardağını biraz geçiyor sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle biraz yağımı ezeceğim. Oda sıcaklığında, bütün malzemelerimiz oda sıcaklığında arkadaşlar. Ben elimle yoğurmazsam rahat edemiyorum. Kesinlikle bu şekilde elimi kullanmam şart benim. Bunun üstüne bir su bardağından şöyle bir parmak kadar eksik arkadaşlar pudra şekeri ilave ediyorum. Bu tarifi yaparak arkadaşlar, yani bu e, hamur malzemelerini kullanarak şeklini de istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Şöyle biraz hepsini karıştırıyorum. Dediğim gibi ben elimi kullanmadan kesinlikle şöyle. Şimdi arkadaşlar unumu ilave ediyorum. Şöyle biraz ilave edeceğim. Çok fazla koymayalım. Gerektikçe tekrar ilave edeceğiz.
Çok e, yumuşak olursa pişerken yayılıyor arkadaşlar. Şekli de bozuluyor. Unu biraz da fazla kaçtığı zaman da arkadaşlar e, sert oluyor, güzel olmuyor. Ağızda dağılan bir kurabiye olmuyor. Ben şimdi bunu yoğuracağım. Sizlere kıvamını göstereceğim. Un ölçüsü vermiyorum. Çünkü bazı unlar çok farklı oluyor arkadaşlar. Geçenlerde ben bir un aldım. Büyük bir marketten de aldım ama nasıl oldu anlamadım. İki buçuk su bardağı kullandığım keke üç su, pardon, üç buçuk su bardağı kullandım. O kadar fark ediyor. İnanın ki ben de anlamadım nasıl olduğunu. Onun için ben her zaman size söylüyorum. Un ölçüsü vermiyorum. Ben şimdi buna ilave edeyim unumu, güzelce yoğurayım, size kıvamını da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben vanilyayı dökmeyi unutmuşum. Şöyle vanilyayı da dökeceğim. İyice bir yoğuracağım. Bunu ilave etmeden önce vanilyayı koymamız gerekiyor ama aklınızda olsun, yapacaksanız kesinlikle benim gibi unutmayın. Vanilyanızı zamanınızda koyun. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir güzel yoğuracağım. Vanilyanın her tarafa yayılması için. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Şöyle ele yapışmayan güzel yumuşak bir hamur oldu. Şimdi şöyle cevizden biraz büyük parçalar alıyorum. Yuvarladım şöyle. Benim şöyle tırtıl kurabiye aparatım vardı arkadaşlar. Ama dilerseniz çay bardağı ile de yapabilirsiniz. Önce şöyle bir hamura dokundurdum. Şimdi bir kaseme de kakao koydum. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bakın şu şekilde bastırıyorum. Hafif hafif bastırıyorum. Şöyle üç tane çizgi şeklinde bakın. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Önce hamurumu yuvarladım. Şu şekilde hemen bir ucundan ikinci, üçüncü.
Arkadaşlar bu şekilde hamurlarımızı hazırlıyoruz. E, tepsime de yağlı kağıt sardım. Yağlı kağıt serince daha rahat oluyor. Şöyle hazırlıyorum. Bir tane daha sizlere göstermek istedim. Şöyle. Evet. Bütün kurabiyelerimizi bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın kurabiyelerimi hazırladım. Şimdi fırınımı da alt üst ayar yüz yetmiş dereceye ayarladım. Fırınım sıcak olacak. Kurabiyelerimi koyacağım. Şöyle rengi hafif böyle e, değişecek arkadaşlar. Çok fazla pişirmeyelim. Zaten altından da anlarız. Altı şöyle kalkıp da eğer ki e, biraz pembeleşmişse kurabiyelerimiz pişmiştir. Şimdi ben bunları fırına veriyorum. Arkadaşlar kurabiyelerim pişti. Fırından çıkardım. Şöyle bakın arkadaşlar. O kadar güzel, o kadar güzel ki içi de şu şekilde. Lezzeti zaten muhteşem. Mutlaka bir kere deneyin arkadaşlar. Bağımlısı olacaksınız ve sürekli evinizden eksik etmeyeceğiniz bir kurabiye oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.